Wanesdex ekranlarına ve yeni bir seriye hoş geldiniz. G T A beş oynuyoruz. İlk bölümdeyiz. İlk önce sizlere bir ayarı göstereceğim. Bir açıklama borçluyum. Neden daha fazla ayarı yükseltmiyorum? Bunu bir sizlere bir açıklayayım. Burada gördüğünüz şekilde şey yapamıyorum. Ee, ekran kartı belleğim aşıldığı için oyun bana bazı şeyleri kısmamı öneriyor, tavsiye ediyor. Hatta şuradan nüfus çeşitliliğini birazcık azaltacağım. Yarıya düşüreceğim. Diğer türlü bayağı bir sıkıntı yaşatıyor. Şunu da yarıya düşürelim. Bunlar bize sorun yaşatabilir. Bunu ben bir onaylayayım. Burada sadece gölgelendirme kalitesiyle ot kalitesi, ot kalitesi birazcık düşük. Geriye kalan her şey yüksekte. Sadece bir iki ayarımız normal ve yüksek kalitede. Bunları da yapacağımız bir şey yok. Görüyorsunuz zaten üstte ekran belleğini aşıyorsun diyor. Zorluyor diyor. Yani bir iki yüz altmış altı megabayt bir zorlama var. Umarım kasma yaşamayız. Şu an videoyu, e, dört K kaydediyorum. Bakalım bir sorun çıkacak mı? Yeni oyun diyorum ve serimize başlıyoruz. İyi seyirler. Umarım hoşunuza giden bir seri olur. Biliyorum birçok YouTuber bu oyunu bitirdi. Biz daha yeni başlıyoruz ve kanalda ve sayfada olması gereken oyunlardan birisi. Bu oyunu zaten iki üç ay gibi kısa sürede bitirmeye çalışacağım. Hatta daha da kısa olabilir. Benim oynayış hızıma göre değişir bu. Ama maksimum iki ayda bu G T A beş bitecek. G T A beş serisini, hikayesini bitireceğiz. Online maceralara girişeceğiz. Aklımda iki tane konsept var. Biri eğlence üzerine, bir de Türkçe altyazılı misyonlar üzerine. Ludendorff, Kuzey Yankton, dokuz yıl önce.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt!
Yoksa sadece burada yaralılar olacak. Aç kapıyı.
Oh, finally, you prick!
Don't do anything.
Hadi bakalım.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
Aklından bile geçirme o alarm basmayı.
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up. Pay attention.
İçeri geçin. İçeri, içeri.
In the back.
Come on. He's gonna kill us in here.
İleri.
Leave us alone.
İleri. İleri.
Do shit to you.
Tamam. O kapıyı kapat birader.
All set! Phone it in!
I'm making the call.
Arıyorum. Arıyorum bombayı. Patlatıyorum. Yes!
Aksiyon sahneleri çok güzel ya. Bu oyunun hikayesi var ya, oynamayan çok şey kaybeder.
All right, we're gonna do this? <laughs> Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady.
Parayı toplayalım.
That's the score.
Gel bakalım paracıklar. Al paraları, hepsini topla.
Oh, that's enough here for us all to enjoy.
Hepsini, hepsini.
Depends on how you look at it.
Tabii ki.
Come on, move it.
Kıpırdıyorum ya zaten.
Come on out, B.
Çıkıyoruz.
Give it up! I got him!
Yapma be. Maskeye gitmeseydi iyiydi.
I saw your face, I'll remember you.
O bizi gördü artık.
You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
I seen his eyes.
Unutabilirsin.
He's crazy.
No one's crazy, I think.
Pekala.
Fuck! You didn't have to do that.
Kendin istedin bunu birader.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Görevinin başındasın eyvallah ama bu arada bir soygun düzenleniyor. Talihsizsin yani. Şu an senin açından talihsiz bir durum. Siperimi aldım.
Come set the charges.
Patlatabilirsin.
They're on a timer, so brace yourselves.
Tamam, patlatabilirsin. Yes.
Oh, fuck, you hear that? Sirens!
Aynasızlar. Aynasızlar kaçırır mı?
T, the shutter switch.
Tabii ki gelir.
What's this? Local resistance?
Aynasız.
It ain't supposed to go down like this.
Gel.
It never is.
Gel.
Come on, go!
Hoş geldin. Geldiğin gibi de gidersin.
Don't be an idiot!
Gelen var.
Wrong profession!
Güzel.
Get in their faces!
Get out of here!
Oradan gelen var, gördüm.
Blame the pricks who called you out here!
Yere yatırmayın, kafalardan vurun.
Move! Move! Move!
Gelenler var.
Let's get out of here. What the fuck is this?
They answered the wrong call!
Tamam, sakin.
Can't be many more cops in this town.
Bring 'em!
This is fucked, man! The thing is blown!
I got my share.
Nerede?
It's still wide open.
Tamam.
Car's up here! Let's go!
O da öldü.
Move, come on!
The kid might have bailed.
Herkes ölecek.
This wasn't in the job description.
I ain't laying down for them!
Come on, guys!
Hayır.
Don't be as dumb as you look.
Let's go! Get to the car!
Aynasız.
We got a window. Let's go!
İnemezsin o araçtan.
Let's go! Let's go!
Hadi. Hayır. Geber aynasız. Aynasızların hepsini geberttik.
Get in here!
Hadi gidelim. Aynasızlar bitti.
What took you so long?
Shut the fuck up and drive!
Geldik işte. Sür.
Woo! Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that?
Yeah, you're a real stallion.
Blah, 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 blah.
Hikaye çok güzel ya.
Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Bas bas. Vur.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Aha, headshot.
Ah, guy's a dick.
Çekil şuradan birader, hiç kusura bakma. Zaten geri zekalıydı. Çekilin lan. Aynasızlar. Woohoo!
Come on, let's get to the chopper.
Hadi gidelim. Helikopter pistine gidiyoruz. Pekala. Plan bu.
We move quick, we can beat the train.
We're getting there.
Tren mi geliyor? Tamam geçeriz rahat. Daha ne kadar hızlı olabilirim ki?
Cops! Coming our way!
Be cool.
Çabuk lan, çabuk çabuk çabuk.
He ain't made this car yet.
Tren.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Trenle yarışıyoruz şu an. Hadi.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Sürüyorum ya. Lan hayır. Kısa yoldan gideyim dedim. Bas. Bas. Aha. Yetişemedik. Hasar yedik ya. İyi misiniz beyler?
You guys all right?
Herkes iyi mi?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Hadi gidelim.
No, hey!
Helikoptere gitmeliyiz. Ne oldu gene?
Stick to the plan.
Ne planı?
What?
Stick to the fucking plan.
Plan ne ki? Plan ne? Planı söyle o zaman. Ne yapacağız abi? Planımız ne?
Where the fuck's the chopper?
Helikopter yok. Hayda.
Check around back.
Yapma. Allah seni.
Oh, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
Biri, biri, biri bizi ispiyonlamış.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck
İyi olmayacak. Vuruldu lan, kalbinden vurdu. Aha. Sen de gittin.
out of here.
Allah kahretsin.
Oh, jeez.
Lan.
Oh, T, you gotta get out of here.
Keskin nişancı.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go! Man, I'm not gonna make it.
Bırakamam.
I'm fucking gonna bleed out. Just go. Uh.
Hayır, sizi bırakmayacağım. Sizi bırakmayacağım.
Come on!
Lan.
Come on!
Arkadaşlarımızı aldınız lan. Bırakmayacağım sizi. Bırakmayacağım.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. Bırakmayacağım.
I'm standing here! Finish me!
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım.
Fucking die! All of you!
Yes. Kahrolası aynasızlar.
Kill me, you pricks!
Oo. Gelenler var. Oo, daha çok geliyorlar. Üzgünüm, üzgünüm. Gitmem lazım, gitmem lazım. Gel lan buraya. Kaçma. Helikopter nerede? Helikopter. Helikopter nerede? Helikopteri söyleyin.
Fucking stay back, you fucking dead!
Helikopter nerede?
Stay back!
Kaç kaç.
Go! Go!
Bizim peşimizden geliyorlar. Kaç. Kaç adamım kaç. Oo, arkamızdan vuruyorlar. Umarım vurmamışızdır. Umarım başımıza kötü bir şey gelmemiştir. Yakalanmak istemiyoruz ya. Lan bir soygun yaptık. Sürücümüzü kaybettik. Arkadaşlarımız vuruldu. Keskin nişancı tarafından. Lan bu ne ya?
A good husband, not always a good citizen.
Her zaman iyi bir koca değildi. Her zaman örnek bir vatandaş değildi.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Bir kahraman gibi ölmedi. Ama bir adamdı.
Our Lord was crucified with two thieves.
Efendimiz iki hırsızla birlikte çarmıha gerildi.
So perhaps
Belki de
we should not judge.
sorgulamamalıyız. Michael, günahkar doğar, günahlarımızla toprak oluruz.
We are born of sin and we die. And in this, Michael was like anybody else.
Ve Michael diğer herkes gibiydi.
Father, we do not know your infinite
Tanrım, sen, senin sonsuz gizemini bilemeyiz.
but we know that you will show mercy to our
Ama biliriz ki arkadaşımıza merhamet edeceğin şüphesiz. Ve G T A beş başlıyor. Daha bu giriş kısmıydı. Güzel başlıyoruz.
Your son, James.
Oğlunuz James.
He's a good kid.
İyi bir çocuk mu?
He's a good kid?
İyi bir çocuk ha?
A, a good kid.
İyi bir çocuk.
Why?
Neden?
Does he help the fucking poor?
Fakirlere mi yardım eder?
No.
Hayır.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Bütün gün kıçını yayarak oturur. O saçma oyununu oynayıp
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
benden bahsedelim.
What about me?
Peki bahsedelim, evet. Neden bahsedeceğiz?
Hey,
Bak.
I didn't have the advantages that kid has.
O çocuğun imkanları benim zamanımda yoktu.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Ben onun yaşındayken iki defa hapse bile girmiştim.
I robbed banks.
Bankalar soydum.
I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
Bir sürü şey yaptık ya.
These were the opportunities I had. At least
Fırsatlar bunlardı. Biz fırsat değerlendiriyoruz.
And what these opportunities get you, Michael?
they got me right fucking here.
Buraya getirdi.
The end of the road.
Yolun sonuna.
With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucking, fucking fucked.
Hayal bu muydu yani? Hayalimiz bitti ya.
Let it all out.
Döküyoruz zaten. Döküyoruz.
I think I just did.
Aynen döktük galiba.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Lan daha ne kadar konuştuk, daha iki dakika olmadı be. Ne biçim bir psikiyatrist balansın sen ya?
The same time next week?
Biz buna niye para ödüyoruz acaba?
I guess.
Neden para ödüyorsun?
I gotta tell you, I ain't sure this shit is working for me.
Adam iki dakika verdi sana.
Hmm.
Bence de yaramıyor. Hiçbir altı yazı yok.
A sense of overriding futility is a vital part of the process.
Ya he he.
Embrace it.
Kabul der.
Whatever you say, Doc.
Sen öyle diyorsan. G T A beş. Umarım güzel bir seri olur. Umarım sonuna dek izleyeceğiniz ve bol bol izlenme verecek bir seri olur. Şu an bize bir trailer izletiyor oyunda.
Evlere bak. Zengin evleri bunlar. Zengin. Bunların hayali bile bizim için şu anda zor. Biz bunları göremeyiz. Bunlar bizim olmaz henüz. Anca oyunda zengin oluruz. Oyunda böyle şeyler yaparız. Yavaş lan yavaş. Ezeceksin insanları. Hem kendini düşeceksin hem de onlara... Oo, köpeğe bak ne kadar tatlı. Sen de mi beğendin? Hatun da beğendi. Vay vay vay. Aynasız. İçmiş ayyaş. Ayyaş biri galiba. İç iç kafayı bul.
I know just how you feel.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Şu an başka birini mi verdi?
Man, what you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there.
Sarı merdivenli bina diyor.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on.
Yürü yürü.
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
Ulan ya.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Emin misin?
it.
Yasal.
Legit? Oh, yeah, I forgot, huh?
Nesi yasal? Araç çalmak yasal mı bir şey mi?
four oh one K's, tax returns and all. Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood.
Ben mi?
I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what?
Rahat mısın?
Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Değişik ya.
Yeah, homie. This the spin knot right here.
Geldik.
Your boy Simeon wasn't bullshitting.
Man, get your ass in there.
Yürü yürü ilerle.
Man, your ass, fool. Always trying to boss somebody.
Senden daha akıllı olduğumuz kesindir ya.
Come on. Shit, come on.
Hadi hadi yürü yürü.
Damn, this must got the baby dick.
Vay araçlara bak be. Vay yavrum vay.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Ben beyaz olanı alırım.
You always was old choosy motherfucker.
Öyle mi?
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Olabilir.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Okey. Lamar'ı takip et. Altyazıları takip edin.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Sakin.
Okay. Hey, remember we got to be careful with these rides, homie.
Yarışmıyoruz şu an.
But Simeon ain't about to die again, homie.
Aynen. Dikkatli sürelim. Kaza yapmadan.
Man, you need some bread? I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Tek teker mi gitti o biraz önce?
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Vay vay. Beni de bekle.
You little dick niggas do like them little cars.
Beni de bekle. O kaza.
Shit, I heard, homie, you big everywhere except where it counts.
Kazaya sebep vereceksin az yavaş.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
İnsan bir dönüyoruz der. İnsan buradan döneceğiz de der yani.
Right, right, right.
Yeah, cool, homie.
Sağdan, tamam. Sağdan.
Let's show these movie people how we roll.
Ortalığı. Aman. Yayalara dikkat.
Oh, we filming shit here, huh?
Geç abi. Geç geç. Uzaylı rolündeki. Vay, polis benim peşimden koşuyor. Beni mi yakalayacaksın?
Keep busting low.
Aynasız.
Hey, screw you too, homie.
Takip ediyorum, devam. Aman tıra çarpıyordun az daha.
Left here.
All right.
Takipteyim kardeşim.
You ain't even testing me.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
Woo!
Hey, watch out.
Yes.
I'm thinking left.
Yeah, that's cool.
Yolumuz daha var mı?
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the front.
Oo. Ters şeritten gidiyoruz.
<laughs> You feel me?
Peki ben de gelirim. Umarım çarpmam.
I'm schooling your ass, boy.
Beni de bekle.
Please, homie.
Hang a right there.
Sağ yap peki.
Uh-huh.
Left here. We going through the parking lot.
Buradan da giriyoruz.
What, I hear you.
Otoparka. Peki. Yavaş geri gel. Yavaş yavaş.
Come on, Frank.
Whatever, homie.
Takipteyim.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker.
Ve şimdi bu arkadaşımızı
That's the Union Depository.
But stop.
geçmemiz gerekiyor. Geçtik. Son salise de geçtim onu.
What you going across the road for, dog?
Birazcık çizik var galiba.
Move over so the traffic can flow through.
Sen yavaşlatıyorsun.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
Hayda, aynasız.
No time. Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Görüşürüz kardeşim galeride.
Explain that shit my ass.
Peki hop. Sakin ol. Şimdi bu aynasızlardan nasıl kurtulacağız?
Man, screw this.
Güzel soru. Polis bana çarpmadan geçmem gerekiyor. Oo. Tamam, güzel, onları aldatmanın bir yolunu buldum. Devam. Arkamda bırakacağım şimdi onları. Güzel bir taktik. Deniyoruz bir şeyler. Deniyoruz. Hadi bakalım. Şu an kaybolmaya başladılar. Oradan gelen var. Oradan bir polis geliyor. Aynasız.
Aman. Gelen var, gelen var. Dön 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 dön. Şuradan girersem beni bulabilir mi? Bulamaz herhalde. Şöyle gideyim. Yolda çok uzatmak istemiyorum. Aman gelen var. Şöyle oradan da gelen var. O zaman şuraya gireyim. Şu sokaktan devam. Gel, oradan da gelen var. Ulan her yerden gelen var. Neyse kurtulduk. Devam, devam, devam. Şimdi galeriye gidiyoruz. Şu ana kadar oyunda herhangi bir kasma görmedim. Umarım videoda kasma falan yoktur. Umarım izlerken de keyif alıyorsunuzdur reis. Daha yeni başladık oyuna. Daha bu başlangıç. Bölümün adı da zaten başlangıç olacak. Simon'un araba galerisine gelmiş bulunmaktayız.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not.
Ne oluyor?
You make my skin crawl, you neo-Nazi. Eh, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigger.
Kime zenci diyor?
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
Kendi kendine batırıyorsun kardeşim.
The fucking right, you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Uluslararası bir iş adamı. Çok kötülü biri.
That I could not have said better myself.
Adamın kıçını kaldırdık yalnız, ego verdik.
But seriously, maybe he's not a racist.
Lamar, adama ego veriyorsun.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Olabilir, saygısız.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid.
Bu mu?
That's a real man's car.
Aynen.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand.
Vergi iadesi.
Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
Uğrarız bir ara.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
Uh, sure, okay.
How about we fall through, homie?
Çocuğa araba sürmesini söylüyor. Eğer sürebiliyorsan çocuğun eline arabayı alacak. Çocuk biraz saf biri. Kolay kandırılmaya yatkın. Kolayca kandırabileceğiniz biri. Ama kendi salaklığı. Kendi salaklığı. Bir şeyler yapıyor büyük ihtimal.
Chump change. How I'm gonna knock a back?
Anası babası anası babası bırakmış, salmış.
What you on, homie? How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Who you trying to impress?
Auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Herhalde babasının arası, arabasını satıyor bu. Kendi arabası olacağını sanmıyorum.
She grown, yeah.
Bu çocuk bu arabayı nereden alacak bu cipi?
She grown into a fucking idiot.
Nah, she's sexy.
Alamaz yani, imkansız.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
İlginç bir sohbetti. Eve dönmek güzel. Arabayı park ediyorum.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Hadi oradan lan.
Oh, nigga, don't hate me 'cause I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with.
Mesaj alındı. Lan!
Nigga.
What?
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Oh.
Kız arkadaşımızla biraz düzgün konuş.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Ne oluyor lan?
Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Beleşçi. <laughs> Haha. Kulak kabarttık sadece ya, bir şey yapmadık. Yatarak oyunu kaydedebilirsin diyor. Al çamaşırlarını abi, diz raflarına koy işte yerlerini. As gitsin yerlerini aynen. Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmamıştır. Ben bu konuda biraz şüphelendim ya. Oyun benim sesimi bastırdı mı acaba? Neyse bunu bilmiyorum. Görev başarılı. Franklin ve Lamar. Odaklı sürücü. Pekala. Çizik bile yokmuş. Güzel, çarpmadan getirmişiz. Bu bölüm böyle olsun.
I'ma have a gentleman calling later. So make yourself scarce.
Ne yaptım ya? Videoyu kapatacağım ben de. E sorun yok. Ben de videoyu kapatıyorum kardeşim. E bu kim? E, Franklin'in neyi oluyor? Tam hatırlamıyorum da herhalde halası ya da teyzesidir. E, videoyu birazdan kapatacağım.
Why you got to make all that racket?
Şamata yapmıyorum videoyu. Sonlandıracağım. Neyse anladım ben. Dışarı çıkayım sonlandırayım. Bir dakika, buradan değil, yanlış yerden. Arka kapı kullanılmıyormuş. Anladım. Ön kapıdan çıkarım ben de. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde G T A beşe devam edeceğiz. İlk bölüm böyle olsun. Siz bu bölümü büyük ihtimalle üç Şubat gibi izliyor olursunuz. Gerisi taslak planda olacak. Çılgın taslak plan.
Franklin!
Ne oldu?
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog.
Tamam, gelirim.
Around when I get a chance.
Tamam, bir sonraki bölümde oraya geleceğim. Mesajlara da bakalım hatta. Birkaç tane mesajımız varmış. Şurada birazcık bize e-posta gelmiş.
Tanisha'dan bize bir mesaj gelmiş. Sana neden yazdığımı bilmiyorum. Ama inan bana durum öyle değil. Çünkü ben gizlice tekrar bir araya gelmek istiyorum. Ama yapamam. Şimdi değil. Hatta vazgeçtim. Asla. Sen sensin ve hepsi bu kadar. Bekledim ve bekledim. Hiçbir şey değişmedi. Şu an başka birisiyleyim. Mutluyum bu durumdan. Kardeşlerimle arada geçenlerden sonra yaşadığım bu hayatın bana göre olmadığını anladım. Bunu daima biliyordum. Bu güce sahip değildim. O yüzden bunu artık istemiyorum. İçinde para olmayan başka bir şey istiyorum. Söylemeye çalıştığım şey hoşça kal. Daima arkadaşım olarak kalacaksın. Bunu bil. Ama hepsi sadece bundan ibaret. Tanisha. Yapma be. Biz de cevap verdik galiba. Cevap verdik mi? Ayrım, ayrılık kararını böyle mi bildiriyorsun ya? Aldatıyormuş resmen. Peki. Boşver Franklin ya. Kendi kaybeder. Boşver. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Wanesdex ekranlarında kalmaya devam edin. Hoşçakalın.